Oturma eylemi başarılı görüyorum. Çünkü birkaç aile evladına kavuştu. Ben de kendi evladıma kavuşmayı umuyorum, diliyorum Allah'tan. Yerinde bir karar oldu. Bütün annelerin oraya gitmesini isterim. Toplansınlar oraya. Hepimizin sesi birimiz olursak yani bir şeyler başarırız diyorum. Anneler başarır. Hiçbir anne ağlamasın. Annelerin gözyaşları artık dinsin. Yürek acısı hiçbir şeye benzemiyor. Evlat acısı hiçbir şeye, hiçbir şeye. Gece ağlayan, uykusuz kalan biz anneler artık sesimizi duysunlar, çocuklarımızı geri versinler. Nefret ediyorum onlardan çünkü çocuklarımız onlar yüzünden gittiler. Onlar götürdü. Oğlum ilahiyatçıydı. Vaaz veren bir hoca olurdu, bir alim olurdu. Belli bir yere gelirdi. Ben okutuyordum, oğlum başarılıydı. Dershane götürmedim halde evde yorganın altında, battaniye altında kışın çalışarak kendi emeğiyle üniversiteyi kazandı. O şekilde okudu, başarılıydı benim oğlum. Bir şekil kandırıp götürdüler. Oğluma çağırım, lütfen, lütfen gel artık. Gel, ne olursun. Ne olursun dayanamıyoruz artık. Küçük kardeşlerin her gün her gün soruyorlar. Hiranur diyor, abim beni çok severdi. Sevseydi terk etmezdi bizi diyor. Lütfen gel artık. Sesimi duyuyorsan ne olursun. Gel artık. 3 yıla yakın oldu artık. Dayanamıyoruz.
Van 100. Yıl Üniversitesi'nde okuyordu. İkinci sınıftı. Okullar tatil olurken eve gelmesini beklerken haber geldi. Oğlunuz yok diye. Gittim Van'a, araştırdım. İşte dağa gittiğini öğrendim. İşte o an dünyam yıkıldı. Oğlum sesini duyarsa inşallah gelir. Demesin ki babam beni reddeder. Hiç bir baba evladını reddedemez. Hiç, İnsan bir tavuğunu bile reddedemez. Evlat hiç de reddedilmez. Sesimi duyuyorsan ailelerin devlete teslim ol. Devlete teslimden sonra inşallah seninle kucaklaşırız. Bu 15 ayla kucaklaştığı gibi biz de kavuşuruz inşallah.
Abimin gelmesini artık onun acısından dayanamıyorum. Sadece benim abim değil, herkesin abisi gelsin. Artık onu çok özledim.